Monster High, bizi kimse yenemez. Hadi neşelen, en büyük biziz. Pençelerimizle, dokunuşlarımızla, her şeyimizle.
Evet! Draculaura, sırıtmayı kes. Toralei'yi alkışlayacak herkes.
Bu hoplayıp zıplamalar bende uzun bir siesta yapma isteği uyandırıyor.
Yılan, sızlanma. Her iki Amigo lideri adayının sanatsal becerilerini adil bir şekilde değerlendirmek için uyanık kalmamız gerekiyor. Şaka yapıyorum. Yedi canlı bir yılan ve bir ölümsüz olarak oylarımız Draculaura'ya.
Biz de ekibe katılabilir miyiz?
Yeni öğrenciler önümüzdeki ay yapılacak olan seçmeleri beklemek zorundalar canım. O ikisinin şansına ben bu yıl Amigo lideri olmak niyetinde değilim. Ben daha büyük bir balık kızartma peşindeyim.
Biri kızarmış balık mı dedi?
Yırtıcı bir giriş.
Senin oyun kime Laguna? Toralei. Toralei muhteşem ve onun karşısında olan herkesi parçalarım. Oylar Toralei'ye.
Yarın her öğrenci Amigo liderliği için Draculaura'ya ya da Toralei'ye oy verecek.
Evet, Draculaura. Evet, Toralei.
Ama şimdilik herkes sınıflarına. Oyalanmak yok.
Yarın için bol şans Toralei.
Herkesi kanatlarının altına almış olabilirsin ama beni değil. Senin sırrını biliyorum. Sen bir büyücüsün.
Ne? Önce canavarlar hakkında etkileyici bir konuşma yaptım. Sonuç olarak büyücülük yapan insanlar tehlikelidir. Ve eğer büyücülük yapan bir canavarsa bu daha da kötü. Bu canavar topluma hakarettir. Büyücülük bizden daha aşağıdadır. Teşekkür ederim.
Gerçekten harikasın Draculaura.
Aa, kesinlikle dehşet vericiydin Draculaura. Tabii Pöf canavarın vampir kızından daha hızlı beklenemezdi, değil mi?
Pöft mü?
Pöft. P-Ö-F-T. Parlak, öncü ve feci tabiatlı anlamına geliyor. Babam çok önemli biridir.
Bu dönemki yaratıcılık projeniz her gün bir canavarlık anınızı bu göz toplarına kaydetmek. Evet, bu iletişim becerilerinizi geliştirmenizi sağlayacaktır. Kalbinizden geçenleri dışarı çıkarabilirsiniz çocuklar.
Kalp çıkarıldı, ödev tamam.
Kalp çıkarıldı. Ödev tamam.
Okuldan sonra sınıf arkadaşlarımla birlikte Deşeterya'ya gittik.
Menüde hamburgerlerde ekstra ayak parmakları olduğu yazıyor. Enfes!
Babam baba kız film gecemiz için gelmeden önce biraz tıkınsam iyi olur. Sonrasında yapacağımı söylediğim gibi biraz ödev yaptım. Bu soslu patatesler harika.
Neden birbirinize çekiliyorsunuz ve bunun birbirine uyan parlayan bileziklerle ilgisi var mı? Çünkü ben de bir tane istiyorum.
Onu korku ekibim için yaptım. Çıkar şunu.
Deniyorum.
Sihiri bozmuş olmalıyım.
Bana sihir mi yaptın sen?
Hayır, sihir çaldığın bilezikte. Bu Clawdeen için ya da Frankie. Kesinlikle senin için değil.
Çalmak mı? Bunu yerde buldum, tamam mı? Ama işte sen böylesin. Hakkımda hep kötü düşünürsün.
Bu bir sihirse gidip kodekse nasıl düzelteceğimizi soralım.
Kitap fuarına gitti ama belki yerini bulabilirim.
Amigo takımının gösterisini kaçıramam ve sen de öyle.
Ah, haklı. Bugün öğrenci başkanı işlerim de var.
Aa, sorun değil. Biz gideriz.
Aa evet, kitap fuarlarına bayılırım. Acele etsek iyi olur. Bu ikisi bir arada bir geceyi bile çıkaramaz.
Ay, bu her zamanki masan öyle mi? Ne diyeceğim? Konuşmak zorunda değiliz. Zaten öğrenci başkanı konuşmamı yazmam gerekiyor.
Hala yazmadın mı yoksa?
Çok meşguldüm. Ödevlerim, ekstra ayrıcalıklarım, kanlı ay tutulması falan derken işte...
Hı? Ne dedin? Dikkatim dağıldı da.
İşte bu yüzden bugün de yaşasın acayip ruhlar deriz. Amigo takımının gösterisi gibi gelenekler eşliğinde korku ekibimizle hediyelerimizi paylaşırız. Ve bir şey daha.
Bayrak.
Evet ve acayip ruhlar bayrağımızı göndere çekeriz.
Daha bitmedi mi? Son bir antrenman daha yapmalıyız.
Vampirler güneşe karşı çok dikkatli olmalıdır.
Gecedeyiz.
Merhaba kızlar, geliyor musunuz? Bu büyük gösteriden önceki son ekip antrenmanı.
Hemen geliyoruz.